Merhaba. Ee, ikinci videom olarak bir alışveriş videosu yapıyorum. Ee, bugün ne aldım? Alışveriş videosu olsun ikinci videomuzda. Ee, önce şununla başlayalım. Ee, Tchibo'dan kahve aldık. Böyle iki tane Nescafe. Yani hiçbir özelliği olmayan kafe. Ee, yani gratisten kız kardeşim bir şeyler alıyordu. Ben de bu hmm, topuz e, aparatı, topuz yapma aparatlarından aldım. Onu bunun içine attım. Çünkü hani kız kardeşimdeydi. Fiş var ama evet, kahveleri ne almışız? Hadi söylemeyelim. Bir tane de içinden broşürümüz çıktı. Gratis broşürü. Evet, bu kahve alışverişimiz bu kadardı. Diğer alışverişlerim Rossmann'dan. E, poşeti de burada. E, bir e, makyaj temizleme e, pamuğu. Hani bu markayı daha önce denemediğim için aldım. Hani deneyeceğim. E, buradan da yine fikirlerimi söyleyebilirim. Ve e, lüks, yani bu daha önce denenmiş olan, olduğum için çok çabuk bitiriyorum. Bir haftada bitiriyorum yani. O yüzden bunlardan iki tane paket aldım. Başka <clears throat> evet. E, şampuan aldım. Ben bu markayı çok denemek istiyordum. Hani ilk hangi ürününü alayım bilemedim. Ve şampuanını aldım. Yani bildiğimiz normal düz bir şampuan. Çok bir özelliği yok. Şurada da söylüyor. Hani bakalım ne diyor. Kuru ve yıpranmış saçlar için bla bla. Yani bir şampuan aldım. Eşim kullanıyor bu markayı. O çok memnun. Aa, bakalım ben memnun kalacak mıyım? Ee, böyle bir Hello Kitty'li notebook aldım. Ee, aslında blok not alacaktım ama istediğim gibi bir şey bulamadım. Hani bari bunu alayım dedim. Sonra işte belli bir alışveriş yapana bunu böyle kaç liraya sayıyorlardı? dört lira falan diyorlardı. Ben de alayım yani, sonuçta kullandığımız bir şey. Ee, şöyle küçük Isana el kremi. Hani söylemiştim, bu Isana markasını çok merak ediyorum. O yüzden de hani denemek için hatta iki tane aldım. Yani benim mesela üç tane çantam var. Bir tanesi dışarı alışveriş veya herhangi bir yere gittiğimde kullanmak için. Bir tane okul çantam. Bir tanesi de seyahatlerde kullandığım çantam. Ee, o yüzden birer tane atacağım. Bir de deneyeceğim bakayım hani nasıl. Memnun kalırsam markanın diğer ürünlerini de denerim. Ee, Rossmann'dan şöyle e, atıştırmalık e, soslu kızartılmış yer fıstığıymış. Yani aslında Peyman ama böyle bir sanki Avrupa <laughs> markasıymış gibi geldi. Öyle denemek için aldım. Ya şurada da şekerler var ama döküldüler falan. Dur bakalım. Toplayabilecek miyiz?
Evet, şöyle bir şöyle yaparsam daha doğru görülüyor. Karamelli, aa, şöyle küçük küçük şeylerden aldım, çikolatalardan. Hani bunları çantama atabilirim. Şekerim düştüğü zamanlarda yemek için ya da işte kahvenin yanına misafire falan diye düşündüm. Başka da bir şey, evet, dökülen <laughs> şekerler var. Onları da göstermeme gerek yok galiba. Evet, bu kadar. Görüşürüz.